Yılın uluslararası estetik hekimi Doktor İsmail Bey var. Onu da buradan tebrik ederiz. Siz gelin. Buyurun. Yılın uluslararası estetik hekimi Doktor İsmail Bey'in mükafatını ile layihe rehberi Enes Bey'e teklif edeceği. Enes Bey'de bu mükafatı çatıracak. Öyle değil mi? <laughs> Öncelikle herkese iyi akşamlar. İsmail Bey yoğun iş temposundan dolayı gelemedi. Ödülünü ben aldım. Hepinize çok sevgiler, saygılar ve selamlarını iletti. Hepinize keyifli geceler, keyifli günler diliyorum. Teşekkürler minnettarım. Bu da bizim sponsor hediyesidir. Bunu da çaktırarsınız.